Efendim merhaba. Bu programda sizinle birkaç konu için birlikte olacağım. Hem onlar sorularınız vardı, onları yanıtlamış olayım. Hem de zaten güncel konular. Bunlardan birisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve sonucu. Bu sonuç neleri etkiler? Ne olur? Kıbrıs'ın içinde ne olur? Bir onlara bakalım. İkinci husus bu S dört yüz konusu. O konudaki düşüncelerimi paylaşacağım sizinle. Üçüncüsü Suudi Arabistan'ın Türkiye'nin mallarına uygulamış olduğu boykotla ilgili olarak bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Tabii ki sonuç son olarak da bu küreselleşmeyle ilgili bir sorusu vardı arkadaşımın, nedir ne değil. Onu kısaca bir özetlerim. O özetten sonra da onun için ayrıca özel bir program yaparız. Çok haftalar haftalar önce konuşmuştum o konuda ama konuşuruz efendim, bir değerlendirme yaparız. Bundan sonraki videoda, bunda değil, bundan sonraki videoda bu iç politikada aslında ne oluyor, ne bitiyor, bir onunla ilgili olarak uzun uzun bir konuşmalıyız. Çünkü gittikçe sıkışıyor içeride problemler. Gerçekten sıkışıyor iç politika. Peki efendim, önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimle başlayalım. Burada ne oldu, kim kazandı? Kim kazandı sorusunun bana göre yanıtı ne biliyor musunuz? Eski Cumhurbaşkanı, ışıklar içinde uyusun, büyük devlet adamı aslında Rauf Denktaş kazandı. Seçimi kim kazandı diyorsanız Rauf Denktaş kazandı. Bu, bu bir gerçek. Niye? Çünkü onun tezleri, onun tezi kazandı. Peki şimdi gelinen nokta itibariyle bakalım, bu seçim sürecini bir değerlendirelim. Seçim sürecinde iki tez çarpışıyor idi. Bu tezlerden birisi federasyon teziydi ki Mustafa Akıncı bunu seslendiriyordu. Aynı zamanda işte C T P seslendiriyordu ve orada başka sol partiler vardı. Daha küçük, daha az oy alan. İkinci grup ise, ikinci grubun seslendirdiği işte Rauf Denktaş'ın seslendirmiş olduğunu söylediğim ve Ersin Tatar Beyefendi'nin kazanmış olduğu Cumhur Reisi seçimi ki burada çok net, çok açıkça ortaya bir sonuç çıktı. O sonuç da şu: burada iki tane cumhuriyet var, iki tane toplum var. Kısacası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kabul edilmesi. Yani federasyon tezinin tersi. Yani şimdi oyların dağılımına bir bakalım. Burada ne oldu ne bittiği bir değerlendirelim. Türkiye ile olan ilişkilerine bakacağız. İşte dünya nasıl bir yorum yapıyor? Buradaki yapılan yorumda ne var? Ersin Tatar'ın bir İngiliz gazetesine vermiş olduğu bir demeç var. İngiltere'deki bir medyaya. Oradaki o demecin yorumunu sizlerle paylaşacağım. Efendim bu seçimin sonucunu bilen araştırma şirketi var mı diyorsanız daha önceden var efendim. on altı Eylül iki bin yirmi tarihli Yeni Çağ gazetesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılan son ankette Kıbrıs Türklerinin Başbakan Ersin Tatar'ı Cumhurbaşkanı görmek istediği ortaya çıktı şeklinde bir yorum var. Tabi bakın dikkat edin, on altı Eylül iki bin yirmi tarihli bu haber. Biliyorsunuz on bir Ekim'de yapılmıştı ilk seçim ve ondan sonraki süreç yinelendi. Bu pazar günü ikincisi yapıldı. İlk turda kimse çıkmadı. Peki bu anketi kim düzenlemiş diyorsanız Gezici Araştırma Merkezi dört bin dört yüz seksen altı katılımcıyla yapmış bunu ve burada şöyle bir sonuç çıkmış. Seçimlerin ikinci tura kalacağı inancını belirten halk, ikinci turda Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Ersin Tatar'ın Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'yı geçerek koltuğa oturacağını ifade etti. Araştırmaya katılan halkın yüzde elli üç virgül üçü Ersin Tatar'a oy, Tatar'a oy vermek istediğini, kırk altı nokta yedisinde Mustafa Akıncı'ya oy vermek istediğini söylemiş. Peki efendim. Demek ki daha önce yapılan bir araştırmanın sonucu bu olmuş. Yeni yapılan seçim. Şimdi ne oldu, ne bitti? İş ikinci tura kaldı. İkinci turdaki oylamalara baktığımız zaman ilk turda Ersin Tatar otuz iki virgül otuz dört oy almıştı. Akıncı yirmi dokuz virgül seksenini almış. İkinci tura kalmıştı. Şimdi efendim ikinci turun sonucu altmış yedi virgül otuzluk katılım oranıyla yüz otuz üç bin dokuz yüz elli üç vatandaş sandığa gitmiş. Ersin Tatar elli bir virgül yetmiş dört oy oranı altmış yedi bin üç yüz seksen beş oyla seçimin galibi olmuş. Akıncı kırk sekiz virgül yirmi altı oy oranıyla altmış iki bin iki yüz, altmış iki bin sekiz yüz elli sekiz oy alabilmiş. Şimdi Kıbrıs'ta tartışılıyor. Efendim bu oylar kimden geldi, nasıl oldu diye. Şimdi birinci saptamamızı hemen belirtelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Cumhurbaşkanı seçimi Ankara'nın istediği şekliyle oldu. Yani Ankara'nın desteklediği aday kazandı. Eğer Mustafa Akıncı kazanmış olsaydı Ankara Kıbrıs'la olan ilişkisini mi kesecekti? Hayır, kesmeyecekti. Kıbrıs'ın yine paraya yardıma ihtiyacı olursa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bunu verecek miydi? Evet, verecekti. E, su kanallarını, su borularını mı kesecekti? Hayır. Ama Ankara'nın karşı olduğu husus Mustafa Akıncı'nın savunmuş olduğu tez, federasyon tezi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Federasyon tezi kimindir? Türk tarafının mıdır, Rum tarafının mıdır?
Efendim hemen ifade edeyim. Federasyon tezi bin dokuz yüz yetmiş dört sonrası itibariyle hep Türk tarafının teziydi. Federasyon tezini reddeden hep Rum tarafı olmuştur. Tıpkı Annan planını Türk tarafının kabul edip Rum tarafının reddetmesi gibi. Yani Rum tarafı Türk tarafı ne söylüyorsa zaten hemen onun tersini söylüyor. Dolayısıyla bir kere bu tez meselesine bakalım. O zaman karşımıza ne çıkıyor? Karşımıza şu çıkıyor efendim. Mustafa Akıncı Beyefendi'nin savunmuş olduğu federasyon tezi bin dokuz yüz yetmiş dört iki bin yirmi kırk altı yıldır zaten reddediliyor. Yani bu yürürlükte değil, bu kabul edilebilir bir tez değil. Peki e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu süre içerisinde sürekli olarak mağdur oldu mu? Sürekli olarak mağdur oldu. Dünyanın herhangi bir ülkesi onu tanıyor mu? Hayır efendim, tanımıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti hariç. Tanıyor mu? Tanımıyor. Dolayısıyla şimdi gelinen nokta itibariyle efendim eli rahatlayabilir mi? O konuda düşüncemi ifade edeceğim. Rahatlayabilir. Ancak bu oy dağılımı hususuna bir bakalım. Daha önce yani birinci tur bitti. C T P açıklamasını yaptı. Dedi ki biz ikinci turda oylarımızı Mustafa Akıncı'ya vereceğiz. O zaman kağıt kalem alındı. Mustafa Akıncı'nın oyları artı C T P'nin oyları artı öteki küçük partilerin oyları, bunlar alt alta yazıldı. Dendi ki kağıt üstünde, ben de Meltem T V'de öyle bir cümle kurmuştum. Kağıt üstünde Mustafa Akıncı'nın kazandığı görünüyor. Ama orada bir benim de bir rezervim vardı. Dedim ki eğer Kıbrıs'ta ikinci tura katılım artarsa bu sefer durum değişebilir. Ne oldu? Bir, şimdi ikinci tur için katılım arttı. İki, geçersiz birinci turda kullanılan geçersiz oylarla ikinci turda kullanılan geçersiz oylar arasında ciddi bir fark oldu. Sebebi ne? Birinci turdaki kullanılan geçersiz oylar Ersin Tatar'ın lehine aslında kullanılan oylardı. Ama bilinçsizlik nedeniyle bunlar yalan yanlış kullanıldı. Sonra anlatıldı, edildi. Dolayısıyla ne oldu? İkinci turda sandıktan çıkan geçersiz oy sayıları yine belli bir miktarı var. Ama birinci tura göre bu azaldı. Peki. Şimdi ne oldu? Birinci turla ikinci tura baktığınız zaman oy artış oranı Ersin Tatar lehine on beş bin civarında. Peki bakalım bu oyları kim verdi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok açık, çok net. Kağıt kalemi işte elime aldım, bir hesap yaptım. Artık bu rakamlara boğmayacağım sizi. Burada ne görüyorum biliyor musunuz ben? C T P'den Ersin Tatar'a çok ciddi biçimde oy kaymış. Yani bu oy altı yedi bin oy civarında görünüyor bu. Tam rakamı veremem. altı bin ile yedi bin arasında ben bunu görüyorum. Çünkü niye biliyor musunuz?
Bir on beş bin yeni katılım oluyor. E bakıyorsunuz şimdi Ersin Tatar'a on altı bin oy nereden geldi diye düşünüyorsunuz. Yani bu yeni ortaya çıkan on altı bin oy nereden geldi? E bunu yaklaşık olarak işte on beş bin yeni katılımı var. E on üç bini bu tarafa kaymış. Dolayısıyla C T P'den büyük bir sürpriz olmuş. Başka Demokrat Parti Ersin Tatar'a verdi. Demokrat Parti'nin çok uzun yıllardır genel kurma, genel, genel başkanlığını yapan Serdar Denktaş Beyefendi bu yüzde dört oy alınca yüzde dördü biraz geçkin oyu ne yapmıştı? İstifa etmiş idi. Ama <laughs> çok ilginç bir nokta var. Serdar Denktaş'ın oğlu Rauf Denktaş, ki dedesinin adını taşıyor. O Kıbrıs kamuoyuna bir açıklama yaparak oyunun açıkça Ersin Tatar'a vereceğini ifade etmişti. Serdar Denktaş'ın söylemlerinden ise bireysel olarak sanki oyunu Mustafa Akıncı'ya verecekmiş gibi bir algı oluştu, bir izlenim oluştu ama ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Yine de Serdar Denktaş tabii kendisi efendim onu açıklayacak. Ben de merak ediyorum oyunu kime verdi? Ne oldu, ne bitti? Şimdi Ersin Tatar'ın açıklamasına bir bakalım. Diyor ki Kıbrıs Türk halkı artık bütünleştirici, uzlaşıcı, herkesin Cumhurbaşkanı olacak bir kişinin Cumhurbaşkanlığı makamına oturmasıyla gerginliğin artık arkada kalması, daha güzel ve güvenli günler için geleceğe umutla bakabilmesi için doğru kararı versin diyorum ben dedi, söylüyor. Efendim onun ardından da işte bu seçimde doğru kararın ne olduğu şeklinde bir açıklama yapıldı ve Ersin Tatar şunu söyledi, söylüyor şimdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devleti ve halkı olarak uzun süredir hazırlandığımız demokrasi sınavını bugün başarıyla geride bıraktık. Bu sınavda son sözü halkımız söyledi. Yeni bir geleceğe büyüyeceğiz. Demek ki seçimin hemen arifesinde söyledikleri seçimin sonucunda gelinen nokta itibariyle bu. Şimdi Ersin Tatar'ın kişiliğine, kimliğine baktığınız zaman uzlaştırıcı bir kişidir. Herkesle rahat diyalog kurar, sıcak bir kişiliği var. Dolayısıyla uluslararası arenada da efendim K K T C'nin sorunları konuşulduğunda bunu anlatabilir diye düşünüyorum. Şimdi İngiltere'deki bir basın organına vermiş olduğu demeçte dedi ki, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak biz yüzde altılık bir ödün vermeye, toprak tavizi vermeye hazırız. Şimdi bunun karşılığında hemen bir iki açıklama geldi. Kıbrıs'ta toprak kanla alındı, kanla verilir diye. Bu çok doğru bir şey değil. Size söyleyeyim ben neden doğru bir şey değil. Efendim yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtteki harekat yapıldığında da yapılan askeri harekat planında elde edilen, daha doğrusu yapılmış olan bir harita var. Orada bir şu topra- şu noktaya kadar gelinecek diye. O gelinecek noktadan daha fazla, daha ileri gidildi. Hatta bunu Kenan Evren, Mehmet Ali Birand'ın bir bir programında açıkladı. Biliyorsunuz artık ikisi de hayatta yoklar. Her ikisi de ışıklar içinde uyusun bu insanların günahlarıyla, sevaplarıyla. Ben böyle söylediğim zaman birileri çok kızıyor. İşte bilmem kim için niye bunu söylüyorsun, o zaman sen de faşistsin. Ya bizim geleneğimiz kardeşim, ölmüş insanların arkasından bu kendi inançlarına, kendi dillerine göre bir takım iyi niyetli konuşmalar yaparlar. Bu yapılmalıdır. Günahlarıyla, sevaplarıyla onlar orada yatıyor. Biz burada siyasi, politik, efendim ekonomik neyse yorumlarımızı yaparız. Doğrularını, yanlışlarını ne yapmışlarsa söyleriz. Örneğin Alparslan Türkeş'e ışıklar içinde uyusun dedim diye yazmışlar altına. Bu adam da faşistmiş demek ki diye. E niye zırvalıyor, niye saçmalıyorsunuz? Niye saçmalıyorsunuz Allah'ınız aşkına? Yani o mercimek kadar beyninizle bu kadar saçma sapan böyle bir aklınızca ideolojik yorum yapıyorsunuz. Alparslan Türkeş kendisininle ilgili biz bütün eleştirilerimizi, bütün bunların hepsini yapıyoruz. Biz bunların ne makalelerde yazıyoruz Milliyetçi Hareket Partisi'nin geçmişiyle ilgili falan. Onun için lütfen, lütfen ölülere saygılı olalım her halükarda. Ağır artık yorumlarımızı yapıyoruz. Yorumlarımızı yapıyoruz. Öyle basit basit şeylerle ideolojik olarak lütfen rica ediyorum. Öyle saçma sapan yorumlar yapmayınız. Yapmayınız. Eğer bakın bu programı ben okuyorum, görüyorum. Son derece aklı başında yorumlar, analizler yapılıyor. Son derece terbiyeli yorumlar yapılıyor. Gerek yok ki saçma sapan başka şeyler yapmanıza. Bütün hepsini göz önünde bulunduruyoruz. Bütün büyük bir saygıyla okuyorum. Hep de söylüyorum. Çok şey de öğreniyorum yazdıklarınızdan. Ama böyle tuhaf, garip yorumlar yapanlar da var. Tuhaf tuhaf. Tuhaf tuhaf. Uzun sözün kısası. Rica ediyorum cahillik yapmayın. Rica ediyorum. Peki efendim, şimdi devam edelim. Şimdi gelinen nokta itibariyle zaten Türkiye o ilk harekatı yaptığında daha sonra masaya oturulacağı, yani diplomasi masasına oturulduğunda verilecek olan tavizin hesabını yapmıştı. İşte bunu söyledim ya, Kenan Evren Mehmet Ali Birand'ın programında kendisi söyledi bunu, açıkça anlattı bu planın böyle yapıldığını. Ben de Satılık Vatan Kıbrıs kitabının hazırladığımda ta yıllar yıllar önce, o zaman daha önce de söylemiştim ya küçük rütbeli subaydım diye, bana da anlatılmıştı ki evet planlanandan daha fazla toprak aldık. Çünkü bir gün masaya oturulduğunda ödünler verilmek zorundadır. Diplomasi böyle bir şey, biz de bunu vereceğiz. Dolayısıyla o yüzde altı toprak verebiliriz ifadesi son derece doğru. Şimdi Ersin Tatar topa tutulacak bu yüzden biliyorum. Linç edilecek. Ama hayır, doğru değil. Yapılacak olan hareket doğru değil. Efendim neresi gidebilir diyorsanız haritaya bakarsak o yüzde altılık toprak birinci sırada gidecek olan yer bana göre güzel yurt görünüyor.
Olmayabilir, şimdi hemen kızmasınlar. Ama bunu ilk kez söylüyor değilim. Bunu ne zaman söyledim biliyor musun? Derviş Eroğlu'yla efendim Rauf Denktaş'ın Cumhur Reisi seçimi yapıldığında da ben yine Kıbrıs'taydım. Oradaki televizyonda da aynı konuşmayı yaptım. Son olarak bu seçimin sonucuyla ilgili şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz buranın üç garantör devleti var. Bu üç garantör devletten birisi Türkiye, birisi Yunanistan, ötekisi İngiltere. Şimdi İngiltere'nin eli çok rahatladı. Niye? Çünkü Avrupa Birliği'nden çıktı. Avrupa Birliği'nden ayrılmış olduğu için şimdi Türk tarafının tezleriyle ilgili olarak şimdi daha rahat hareket edebilir. İşte bu rahat hareket etme sürecinde de Türk tarafının ortaya koymuş olduğu, ortaya koyacağı tez, baştan beri zaten Ersin Tatar'ın söyledikleri, söylediği tez belli. Dolayısıyla şimdi bu problem çözülebilir. Kıbrıs'ta unutmayalım ki yirmi binde İngiltere vatandaşı yaşıyor. Onların da lehine sonuçlanacak olan bir meseledir bu. Yani Kıbrıs'a uçuşların serbest bırakılması Türk tarafına ve ticaretin, kısacası ithalat, ihracat, bütün bunların da serbest bırakılması, üzerindeki ambargonun kaldırılması yönünde bana göre şu anda İngiltere'nin eli daha rahatladığı için adımlar atabilir. Bu birinci konuydu. Şimdi gelelim bu Suudi Arabistan'daki e, Suudi Arabistan'ın Türkiye'ye uygulamış olduğu, Türk mallarına uygulamış olduğu ambargo. Efendim orada iş yerlerinin kapısında yazıyor. Efendim ben bir Suudi Arabistan vatanseveriyim, ben bir yurtseveriyim, Türk mallarına boykot uyguluyorum gibi. E bu uluslararası teamüllere falan filan bunlar aykırı şeyler aslında. Bakalım Türkiye bununla ilgili ne yapacak diyorsanız şu ana kadar Türkiye, Ankara ağzını bile açmadı. Niçin ağzını açmıyor? Bu da bana çok ama çok tuhaf geliyor. Çünkü adamlar bu kadar net, bu kadar açık biçimde tavır koyuyorlar. Bakalım şimdi Türkiye, bilemedim. Her şeye çok böyle yüksek sesten konuşan Ankara buna tavır koymuyor bir. İkincisi, Çinlilerin bütün dünya, bak bütün dünya Çinlilerin Uygur Türklerine karşı yapmış olduğu, uygulamış olduğu, tırnak içinde söylüyorum, mezalimi lanetlerken, reddederken, bununla ilgili bildiri yayınlarken Türkiye buna da hiç ağzını açmıyor. Sanıyorum ki Çin'le olan ticari ilişkiler nedeniyle Türkiye buna ağzını açmıyor. İşte Suudi Arabistan'la ilgili meselede niye ağzını açmıyor? Onun da şöyle düşünüyorum. Tayyip Bey ısrarla hep ümmet, ümmet, ümmet ifadesini kullanıyor. Yani baktığınız zaman bu biliyorsunuz millet kavramı burada reddediliyor. Ümmet kavramı, yani ortak paydanın Müslümanlık olduğu söyleniyor idi. Söyleniyor idi. Ama geri dönüp bakalım.
<laughs> Buradaki Arap dünyasına, Arap dünyası hep şöyle bir şey söyler. Arap dünyası kendilerinin dışında Müslümanlığı kabul etmiş olanları hep ikinci sınıf olarak görür. Çünkü şunu söyler, İslam dini Araplara bize geldi yani der. Arapçanın onlar açısından da bu anlamda Arapçanın da efendim birinci önemli dil olduğunu söyler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in Arapça olduğunu ifade ederek. E, Türkiye'de bir takım insanlar, tekrar söylüyorum, cahilliklerinden onlar da Türkiye'de işte dil Arapça olsun gibi tuhaf önerilerde bulunuyorlar. Bunun ne kadar yanlış olduğu da çırılçıplak biçimde ortada. Onun için şöyle düşünmek gerekiyor. Şimdi bu Suudi Arabistan meselesini Ankara açısından takip edeceğiz ve bunun üzerinde de konuşacağım. Ee, Arapça literatürde kendilerinin dışındakilerine mevali diyorlar bunlar. Yani doğru, onlar için efendim Türkler evet Müslümanlığı kabul etti. Burada da onlardan daha da şöyle bir şey söyleyeyim. Daha da inançlı biçimde aslında bu dine saygı gösteriyor Türkler. Bütün yurt dışında da gördüm ben meselelerin. Onlar mı daha saygılı, Türkler mi daha saygılı diye. Türkler daha saygılı. Ama ona rağmen tekrar söylüyorum, Türkleri de mevali diye tanımlıyorlar. Kısacası Arap olmayanların dışındaki bütün Müslümanlara bakışları budur. Bu çerçevede değerlendirme yapıyor. E, Suudi Arabistan e, Avrupa'nın, dünyanın gözünde nedir diyorsanız söyleyeyim. Bir kere Almanya açısından bakın. Almanya açısından değerlendirdiğin zaman dünyada en çok buraya silah ihraç eden ülkedir. E bunun dışında ki başka Avrupa ülkeleri İsveç, Suudi Arabistan anti-tank füzeleri satar. Hırvatistan, Belçika, İspanya, Çekya, bunların hepsi Suudi Arabistan'la silah ticareti yapıyorlar. Hatta Çipras hükümet döneminde Yunanistan'ın da buraya silah sattığı ifade edilmiş idi. E Rusya buraya hem tank satıyor hem de helikopter satıyor. E Çin insansız hava aracı işte sat, satma görüşmeleri yapıyordu ama satmış. Uluslararası medyada bu böyle yazılıyor. Sonuç olarak Suudi Arabistan'la Türkiye arasındaki işte bu ambargonun acaba İslam kardeşliği üzerinden Ankara hala bunu konuşmaya devam edecek mi? Karşıdakiler Arapçılık yapıyorlar. Bakın efendim, Arap dünyası için şöyle bir şey söyleyeyim. Arap dünyası önce Birinci Dünya Savaşı sürecinde, onun hemen öncesinde Arap milliyetçiliğiyle Osmanlı Devleti'ne karşı tavır almıştı. Buradaki emperyalistlerle işbirliği yapmıştı. İşte daha sonraki Soğuk Savaş dönemi ve günümüze aktarıldığında da siyasal İslamcılığı sürdürmekteler. Ama bunların ikisi de sonuç vermedi. Bunu da bir köşeye koyalım. Gelelim S dört yüzler meselesine. Efendim bakın, S dört yüzler konusunda ben daha önce şöyle bir şey söylemiştim. Evet, bunları alırız.
Ama biz bunları aktif hale getiremeyiz. Hatta şöyle bir ironi yaparak da ifade etmiştim. Demiştim Fenerbahçe Ordu Evi'nde çocuk parkına biz bunları koyarız. Bakın şu anda evet dünya, bir bizim haber sitelerimizde ya da televizyonlarımızda Sinop'ta bunların aktive edildiği şeklinde haberlerimiz var. Doğru, denendiği ifade ediliyor. Ama Türkiye daha hükümet resmi bir açıklama yapmadı. Milli Savunma Bakanlığı resmi bir açıklama yapmadı. Ben onu bekliyorum. NATO şunu söyledi, bu bir ulusal karardır ama dedi kaygılıyız bundan dolayı. Çünkü bu sistem NATO ülkelerinin sahip olmuş olduğu uçaklar hava sistemlerinin aleyhinde. Bunun, biz bu çok ciddi biçimde bir risk oluşturuyor. Ama Türkiye'nin bu konuda yapılacak olan resmi açıklaması beklenmekte. Ben de onu bekliyorum. Deneme yaparız gayet tabii ki. Aktif hale getirmek başka bir şey, deneme yapmak başka bir şey. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, bir vatansever olarak neyi isterim? Gayet tabii ki bunların para verdik, iki buçuk milyar dolar aktif hale getirilmesini isterim. Gayet tabii ki Türkiye'nin hava savunma sisteminin çok güçlü olmasını isterim. İstemez miyim? Bir de ben bir eski subayım, ne olduğunu ne olmadığını ben bilmiyor muyum? Bırakın hocalığımı kenara. Ne olduğunu ne olmadığını bilmiyor muyum? Bütün bunların hepsini de izlemeye devam edeceğiz efendim. Müsaade ederseniz bugünlük programı böyle noktalamış olalım. Sorunlarımız üzerine konuşmaya tabii ki devam edeceğiz efendim.